Sırat kıyamet gününde cehennem ateşi üzerinde kurulan köprünün adıdır. Bütün insanlar bu köprüden mecburi bir surette geçecektir. Bu geçişlerde o kimsenin dünyadayken sahip olduğu iman derecesine ve yapmış olduğu amellere göre gerçekleşecektir. Bu sebeple kimilerinin ayakları altında bu köprü o kadar incelecektir ki üzerinden geçen onu kıldan ince, kılıçtan keskince görecektir. Kimilerinin ayakları altında ise genişleyecek, rahat bir şekilde üzerinden geçerek Allahu Teala'nın kendisi için hazırladığı nimetlerin bulunduğu cennete kavuşacaktır. Cehennem ehli ise sıratı geçmeye çalışırken ayakları kayacak ve cehenneme yuvarlanacaklardır. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın naklettiğine göre bir defasında bazı insanlar "Ya Resulallah, kıyamet gününde biz Rabbimizi görecek miyiz?" diye sordular. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu suale şu soruyla mukabelede bulundular. Önünde hiçbir bulut yokken güneşi görmek için itişip kakışarak bir sıkışıklığa ve zarara uğrar mısınız? Sahabiler hayır ya Resulallah dediler. Resulullah Efendimiz tekrar önünde hiçbir bulut yokken ayın 14. gecesi kameri görmek için itişip kakışarak bir sıkışıklığa ve zarara uğrar mısınız diye sordular. Sahabiler hayır ya Resulallah deyince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle devam ettiler. İşte şüphesiz sizler kıyamet günü Cenab-ı Hakk'ı böyle rahat bir şekilde göreceksiniz. Allahu Teala bütün insanları bir araya toplar ve kim neye taptıysa onun peşinden gitsin buyurur. Bunun üzerine dünyadayken güneşe tapanlar güneşin ardına, aya tapanlar ayın peşine düşer. Tağutlara tapanlar da onların ardına takılıp cehenneme giderler. Yalnız bu ümmet içinde münafıkları da olduğu halde yerinde kalır. Allah Teala onlara evvelce tanıdıklarından farklı bir surette tecelli edip ben sizin Rabbinizim buyurur. Onlar Rablerini o tecelli ile tanıyamadıkları için senden Allah'a sığınırız. Rabbimiz bize gelinceye kadar bizim yerimiz burasıdır. Buradan ayrılmayız. Rabbimiz bize geldiğinde biz onu tanırız derler. Allahu Teala onlara bu defada tanıdıkları surette tecelli edip ben sizin Rabbinizim buyurur. Onlar da sen bizim Rabbimizsin der ve ona tabi olurlar. Bundan sonra cehennem köprüsü kurulur. Ümmetini onun üstünden en evvel geçiren ben olurum. O gün Resullerin duaları Allah'ım selamet ver, selamet ver şeklindedir. Sırat köprüsünde sağdan dikenlerine benzeyen birçok engel vardır. Sizler sağdan dikenlerini gördünüz mü?
Sahabiler, evet gördük ya Resulallah diyerek cevap verdiler. Resulullah Efendimiz sözlerine şöyle devam ettiler. İşte bu çengeller sağdan dikenlerine benzerler. Ancak şu var ki ne kadar büyük olduklarını Allah Teala'dan başka kimse bilemez. İşte bu çengeller insanları kötü amellerinden dolayı kapıp alırlar. Kimi kötü ameli sebebiyle helak olur, kimi yere serilip yara aldıktan sonra kurtulur. Sırat Köprüsü bütün insanlık için tek geçiş yeridir. Bu sebeple mümin kafir herkes oraya varacaktır. Ancak kamil müminler ayet-i kerimede ifade buyurulduğu üzere o gün korkutulmayacak, oradan selametle geçeceklerdir. Günahkar müminler ise günahları nispetinde sıkıntı çekeceklerdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir gün Hazreti Hafsa radıyallahu anh'ın yanında İnşallah ağacın altında beyat eden ashab-ı şecereden hiç kimse cehenneme girmeyecek buyurmuşlardı. Bu söz üzerine aklına bir soru takılan Hafsa validemiz, peki ya Resulallah, Cenab-ı Hak içimizden hiçbiri istisna edilmemek üzere herkes mutlaka cehenneme varacaktır buyuruyor. Bu nasıl olacak diye sordular. Fahri Kainat Efendimiz, Allahu Teala şöyle de buyurdu diyerek bir sonraki ayeti buyurdular. Sonra müttaki olanları kurtarırız da zalimleri orada dizüstü bırakırız. Böylece cennet ehli için cehenneme varmaktan maksadın sırattan geçerken cehennemin üstünden geçmek manasına geldiğini, yoksa içine girmek demek olmadığını izah etmiş oldular. Mevlana Hazretleri de Mesnevisinde dünyadayken takva üzere yaşayıp imanı kamil üzere vefat eden salih müminlerin sırattaki halini mecazi bir üslup ile şöyle hikaye etmektedir. Müminler mahşerde diyecekler ki, ey melekler, cehennem herkesin, bütün insanların müşterek bir yolu değil miydi? Müminlerin de kafirlerin de uğrayıp geçecekleri bu yolda biz ne duman gördük ne de ateş. İşte burası cennet, eman yurdu, emniyet yeri. Peki o korkunç geçit, o felaket uğrak nerede kaldı? Melekler onlara diyecekler ki, hani geçerken filan yerde gördüğünüz o yemyeşil bahçe var ya, cehennem o korkunç azap yeri, o şiddetli ceza mahalli işte orasıydı. Ama size bağlık, bahçelik, ağaçlık bir yer göründü. Uğraştığınız, mücahede ettiğiniz ibadet ve iyiliklerle Allah rızası uğrunda onun ateşini söndürdünüz. Alev alev yanan şehvet ateşiniz, takva yeşilliği ve hidayet nuru oldu. Hiddet, öfke ateşiniz, sabırla, müsamaha ile yaptığınız iyiliklerle hilm haline geldi. Bilgisizlik karanlığı da takva yolundaki gayretlerinizle bilgi oldu. Hırs ve cimrilik ateşiniz cömertliğe çevrildi.
Diken gibi olan hasediniz gül bahçesine döndü. Siz Allah rızası için daha dünyadayken ateşlerinizin hepsini birer birer söndürdünüz. Ateş gibi nefsi gül bahçesi haline getirdiniz. Oraya vefa tohumunu ektiniz. Hak davetçisi olan peygamberin davetine uydunuz. Nefs cehennemine su döküp ateşini söndürdünüz. İşte bu yüzden cehennem size yemyeşil ve türlü nimetlerle dolu bir gül bahçesi oldu.